Bir şey diyeceğim sana. Onun şimdi şarkılarını biri çaldırdığı zaman kim atacak ona telif? Bakın bakın ha bak. Şu arkadaşlar bak. Şimdi bir şarkısını çaldırıyorum size. Bakın arkadaşlar, şu şarkının sahibi. Çok seviyordum da bu şarkıyı onun. Dinleyin. Şimdi açacağım. Abi direkt reklam çıkıyor ya. La ilahe illallah ya.
Abi diyor sana bu kayıttan sonra bir şey gidiyoruz ha.
Sıkıntı yok.
Oy kastı.
Geldi abi fişek arkada gidiyorum abi.
Oo ne oldu? Ben de anlamadım ki. Redzone mu vurdu?
Ertan bir şey kastı ya.
Redzone mu vurdu? Ne oldu?
Hayır
Az önce ne oldu?